Merhaba arkadaşlar, ben Miray Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı yazarı Mustafa Gökay Erden. Hepiniz umarım çok iyisinizdir. Çalışmalarımızın sonuna geldik. Herhalde hepiniz heyecandan duramıyorsunuz. Peki neler bekliyor bizi bundan sonraki süreçte? Elbette birçoğunuz stres yaşıyor olabilirsiniz. Acaba ileride ne olacak, sınav iyi mi geçecek, zor mu geçecek diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama hiçbir yılgınlığa gerek yok. Çünkü hepiniz iyi çalıştınız, sınavı kazanmayı hak ettiniz. Bu süreçte elbette netleriniz bazen düştü, bazen yükseldi, bazen de yerinde saydı. Bunlara takılmamız mı gerekiyor? Elbette hayır. Çünkü artık sınav gelmek üzere ve siz artık önünüze bakmalısınız. Biliyorsunuz Türkçe sınavımız kırk tane sorudan oluşuyor. Bunların yaklaşık yirmi tanesi paragraftan, on tanesi yaklaşık yine sözcükte anlam ve cümlede anlamdan, geriye kalan yedi ile on bir soru arasında da dil bilgisinden sorumuz geliyor. Vazgeçilmezlerimiz var biliyorsunuz. Ses bilgisi, yazım kuralları ve noktalama işaretleri. Bunlarla ilgili özellikle ses bilgisinde üç tane ses olayına çok dikkat edelim. Ünlü düşmesine, ünsüz benzeşmesine ve ünsüz yumuşamasına. Yazım kurallarında ise büyük harflerin kullanımı ve birleşik sözcüklerin yazımı bizi çok ilgilendiriyor. Noktalama işaretlerine geldiğimizde ise virgülün, noktalı virgülün ve iki noktanın yazımı ve onun sorulması bazen bizi zorlayabiliyor. Paragraf konularına geldiğimizde ise paragrafın yapısı, paragrafta ana düşünce, yardım düşünce gibi konularla hep karşılaştınız ve bunlar mutlaka gelecek. Sınavı çözerken istediğiniz yerden başlayabilirsiniz. Eğer sınavı kontrol edebileceğinize inanıyorsanız hiç çekinmeyin. Sorulara istediğiniz yerden başlayabilirsiniz. Ama tabii kırk soru uzun. Bazen yorulabilirsiniz. O zaman şöyle bir geriye bir yaslanın. Şöyle etrafınızı bir gözetleyin. Gözlerinizi metnin üzerinden ayırın. Böylelikle konsantrasyonunuzu tekrar toplayabileceksiniz. Ama merak etmeyin. Hepiniz sınavı sonuna kadar götürecek ve çok güzel sonuçlar elde edeceksiniz. Peki birkaç sözümüzü de A Y T öğrencilerimize söyleyelim. Siz aynı zamanda Türk Dili ve Edebiyatı dersinden de, yani edebiyat bölümünden de sorumlusunuz. beş altı tane sorumuz biliyorsunuz paragrafta anlamdan çıkıyor. Bununla birlikte şiir bilgisi, divan şiiri, Batı edebiyatı alanında gelişen Türk edebiyatı ve Cumhuriyet edebiyatından sorularımız geliyor. Burada özellikle divan şiirine ve şiir bilgisine çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü yaklaşık on tane soru bu iki konudan geliyor.
beş altı tane sorunun da paragrafta anlamdan geldiğini düşünürsek geri kalan Batı edebiyatı, Batı etkisinde gelişen Türk edebiyatı geri kalan kısımları oluşturuyor. Dolayısıyla metni, sınavı bir bütün olarak değerlendirmeniz sizin için çok önemli olacak. Evet arkadaşlar, umarım çok güzel bir sınav geçireceksiniz ve hedeflediğiniz yerleri mutlaka ve rahatlıkla kazanacaksınız. Siz kendinize güvenin, biz size güveniyoruz. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.